Miyomunuz var, ameliyat önerildi ve çok korkuyorsunuz, ameliyat olmak istemiyorsunuz ya da endişeleriniz var. Size biraz açıklamaya çalışacağım. Miyom ameliyatı miyom ameliyatıdır. Yani rahiminiz alınmaz, miyomunuz alınır. Elbette ki çok ekstrem durumlarda, çok ciddi bir komplikasyon çıktığında rahiminizin alınması gündeme gelebilir ama bunu zaten doktorunuz size paylaşacaktır. Kaldı ki henüz çocuk sahibi olmamış, çocuk sahibi olmayı planlayan kadınlarda böyle bir düşüncemiz kesinlikle olmuyor. Biz de olabildiğince rahimi korumaya, yani fertiliteyi korumaya yönelik davranıyoruz. Miyomunuz alınırken rahiminize koruyarak, yani rahiminize zarar vermeden çıkartılmaya çalışılır. Genellikle uygun bir sınırı vardır rahim duvarıyla miyom arasında. O sınırdan ilerlenerek miyom total olarak çıkartılır. Bu ister laparoskopik yöntemle olabilir, ister açık yöntemle olabilir. Ama tabii ki öncesinde mutlaka miyomun lokasyonu, yeri, rahim iç duvarına, iç boşluğuna yakınlığı, kaç tane olduğu, boyutları hakkında mutlaka çok detaylı bir haritalandırma yapmak. Doktorunuzun bunu çok iyi kaydetmesi gerekir. Zaten bunu yapmadan da ameliyata girmeyecektir diye düşünüyorum. Ve miyom çıkartıldıktan sonra da uygun sütür materyalleriyle dikilir güçlü bir şekilde. Özellikle de daha sonra gebelik planlayan, gebelik istemi olan kişilerde bu dikişlerin çok daha dikkatli bir şekilde, uygun bir şekilde yapılması gerekir ki gebelik sırasında daha önce geçirilmiş dikişe ve kesiye bağlı olarak herhangi bir komplikasyon olmasın. Ama miyom ameliyatları genellikle de sorunsuz olarak sadece miyomun alınmasıyla son bulur. Elbette ki siz menopoza girdiyseniz veya çok fazla sayıda miyomunuz varsa, ileride çocuk sahibi olmayı düşünmüyorsanız ve bu sizde ciddi kanama ya da başka şikayetler, ağrı gibi şikayetler oluşturuyorsa ya da hızlı bir şekilde büyüyorsa miyom, o zaman belki rahimin alınması daha doğru bir karar olacaktır. Ama bütün bunlar ameliyat öncesinde, ameliyat kararı vermeden önce hekiminizle sizin konuşarak ve şikayetlerinizi göz önünde bulundurarak vereceğiniz bir karardır.